Cennetiyle, cemaliyle onları buluştursun. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Yaralılarımız oldu ve onların bir kısmı şifa buldular. Bir kısmı hala tedavi görmektedir. Allah onlara da şifa nasip etsin. Biraz önce Kırıkkale Valimiz söyledi. Burada ilk günden itibaren, bugün 59. gün, 59 gündür birlikteyiz. Ve hep birlikte yaraları sarmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin birçok yerinden evlatlarınız ve kardeşleriniz oldu. Makamlar önemli değil. Kimisi vali, kimisi kaymakam. Kimisi Kızılaycı, kimisi sivil toplumcu. Kimisi aile sosyal hizmetlerden, kimisi sağlıktan doktor. Ama herkes burada hep birlikte bir hizmetkarlığın nasıl olacağını, bir kardeşliğin nasıl tesis edileceğini ortaya koyan, hem bizim inancımıza ve dinimize yakışır, yaraşır, hem geleneğimize, göreneğimize, örfümüze, adetimize, annelerimizin, babalarımızın, ninelerimizin, dedelerimizin bize öğrettiklerine tam da örtüşür bir şekilde gayret gösteriyoruz. Çadırından konteynerine kadar, iftarından aşevine kadar, milli eğitimde çocuklarımızın çadır kentlerde, konteyner kentlere eğitilmesinden sağlığına kadar, tuvaletlerin temizliğine kadar, banyolara kadar, çamaşır makinelerine, kurutma makinelerine kadar, her şeyle en ince teferruatına kadar ilgileniyoruz, ilgilenmeye devam edeceğiz. Başımızda son söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. Kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın her birimize söylediği bir şey var. Bir, biz sizi yalnız bırakmayacağız. Sonuna kadar sizle beraberiz. Allah nasip ederse. İki, işi önümüze aldık. Biraz önce Sayın Valimiz söyledi. Burada kalıcı konutlar temeli atıldı. Allah nasip edecek, bir yıl içerisinde bu kalıcı konutlara geçilecek. Ama sadece o yetmiyor. Göreceksiniz. Kahramanmaraş'ta, Pazarcık'ta, Afşin'de, Elbistan'da, Göksun'da, Türkeli'de, Hatay'da, Adıyaman'da, Malatya'da eskisinden daha güçlü olacak. Gelecek nesillerimize daha güvenli oturacakları şehir teslim edeceğiz ve emanet edeceğiz. Eskisinden daha güvenli olacak. Eskisinden daha dirençli olacak. Sadece konut yapmayacağız. Okulundan hastanesine kadar, sağlık ocağına kadar, Oyun alanından parkına kadar, kültüründen sanatına kadar bize bırakılan bütün mirası daha güvenli bir şekilde geleceğe aktarabilecek adımı hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ve Ramazan'dayız. Böyle binlerce iftar sofrası kuruluyor bu bölgede. Sadece AFAD'ın, Kızılay'ın koordinasyonunda aynı zamanda bağışçılarımızla birlikte 2 milyon hemşehrimize iftar saatinde iftar veriliyor. 650 bin üzerinde çadır kuruldu. 660 bin. 2 milyon 650 bin kişi çadırlarda kalıyor. 51 bin konteyner sayısını aştı. Bir ay sonra konteyner sayısı 100 bini aşmış olacak. Ve şunu söyleyeyim. Bu şehirler, Pazarcığımız ki depremin ana merkezlerinden, ana üslerinden birisi burasıdır. Biz o sabah saat 9'da vasıl olduk Kahramanmaraş'a. İlk önce Kahramanmaraş merkeze gittik. Ardından oradaki meseleyi görüp yapabileceklerimizi yaptıktan sonra hemen Pazarcık'a hareket ettik. Pazarcık'taki durum nedir, ne noktadayız diye. İkinci depreme Pazarcık'ta yakalandık. Ve şunu söyleyeyim, buranın köylerine gittik. Allah bir daha öyle bir gün göstermesin. Ve el birliğiyle kayıplarımız oldu. El birliğiyle bugünlere geldik. Onları geri döndüremeyiz. Ama gelecek nesillerimize daha güvenli şehirler, daha güvenli evler ve daha güvenli bir ortam hep beraber bırakabiliriz. Biz bunun sorumluluğundayız. Recep Tayyip Erdoğan bugüne kadar verdiği her sözü tutmuştur. Milletine her sözü tutmuştur. Van'da deprem oldu, oradan ayrılmadı. Oradaki insanlarımızı sıcak yuvasına sokana kadar, iş yerine sokana kadar. Elazığ'da deprem oldu, Malatya'da deprem oldu, İzmir'de deprem oldu. Bir yılda, başlangıç itibariyle bir yılda o konutların önemli bir bölümünü teslim ettik. Yangın oldu. Cumhuriyet tarihinin en büyük yangınları vatandaşımızı yalnız bırakmadık. Ve konutlarını yaptık, köyünde barkında teslim ettik. Şimdi de köylerde köy konutları yapılacak, köy evleri. Şehirlerde şehir evleri yapılacak, kalıcı konutlar yapılacak ve milletimiz sıcak yuvaya, güvenli yuvalara başını sokacak.
Bu aşamaya kadar da geçici olarak yaşadığınız çadırlar, konteynerler, bunların standartlarını sürekli arttırmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği ölçüde. Çocuklarımızı yalnız bırakmıyoruz. Büyüklerimizi yalnız bırakmıyoruz. Hastalarımızı yalnız bırakmıyoruz. Hepsiyle ilgilenmeye çalışıyoruz. Bütün arkadaşlarımız. Kaymakamımızdan, belediye başkanımızdan, sağlığımızdan, sosyal hizmetlerimize kadar, müftülerimizden, hocalarımızdan her birine Allah razı olsun. Sivil topluma kadar herkes geliyor, elini uzatıyor. El birliğiyle bu meselenin içerisinden çıkmak için çaba sarf ediyoruz. Bu esnada enkazların kaldırılması devam ediyor. Şu anda Pazarcık'ın şehrin içerisindeki enkazlar bitti diyebiliriz. Yani hem acil yıkılacaklar hem de aynı zamanda enkaz olanları, yıkık olanları kaldırıldı. Köyleriyle beraber önemli bir ölçüde gitti. %85'i Pazarcık'ın tamamlandı. 10 gün içerisinde birinci etabı bitiriyoruz. Yani neyi bitiriyoruz? Hem acil yıkılacakları hem de enkazları kaldırmış olacağız. Ve hep birlikte ondan sonra ağır hasarları yıkacağız. Bu esnada burada nasıl konteyner şehirler oluşturmuşsak, konteyner kentler, nasıl çadır kentler oluşturmuşsak, sağ olsun Kırıkkale Valimiz de aynı şekilde köylerde de yaptı. Fakat köyler ferdi de istiyorlar, tek tek konteyner. Buradan söylüyorum, deprem bölgesindeki köylere ağır hasarlı, orta hasarlı, yıkık, yıkılmış, bütün bunların tamamına konteyner vereceğiz. Evlerinin yanına. Verdiklerimiz var, vereceklerimiz var. Ve yaklaşık katlanır konteyner getirdik. Çin'den getiriyoruz. İlki 10 gün sonra, 11 gün sonra inecek ve buradan başlayacak. Yani bu Pazarcık'tan ve yaklaşık 65 bin konteyner getiriyoruz. Sadece köylerimizdeki vatandaşlarımıza verebilmek için ve katlanabilir konteyner. Sonra katlanır bir tarafa koyarım. İşini gördükten sonra, evini tamamladıktan sonra ve her meselede zorlaştırmıyoruz, kolaylaştırıyoruz. Aynen dinimizin bize Müjdelediği gibi nefret ettirmiyoruz, müjdeliyoruz. Onun için sabırlı olacağız. Bu işin içerisinden daha güçlü bir şekilde çıkacağız. Ve istikametimizde de aynı şekilde devam edeceğiz. Biz bugün bu afetle karşı karşıya kaldık, doğru. Dün bir başka ülkenin bakanı gelmişti. Televizyonlara da söyledi. 2 ay geçmeden bu kadar derlemek, toparlamak, bu kadar bu meseleyi ayağa kaldırabilmek dünyada hiçbir ülkenin harcı değildir. Bu bizim milletimizin asaletidir. Sizin sabrınızdır, tevekkülünüzdür. Türkiye'nin dört bir yanından buraya gönülleriyle gelen, gelemeyip o gönüllerindekini buralara gönderenlerin büyük asaletidir. Bir mübarek Ramazan sofrasının etrafındayız. Hepimiz çocukken ezana kulağımızı verirdik ki sofradaki annemize, babamıza ezanın okunduğu müjdesini ilk önce biz getiriverelim. Ramazan bize bunu öğretmiştir. Biz ezanlarla büyüdük. Her pazartesi sabah okula gittik. Bu ülkenin birliğini bizim içimize zerk eden İstiklal Marşlarıyla büyüdük. Biz büyük milletiz. Buradan güçlü çıkacağız. Yine bizden ümidi olan bugün bu ülkenin güçlü bir şekilde yeniden hızlı bir şekilde ilerlemesini isteyen, dua eden, bugün Kabe-i Muazzama'da tavaf edip Allah'ım bu Müslüman yurduna sen yardım et diye dua eden ve güçlendikten sonra da tekrar ayağa kalktıktan sonra da dünyanın başka ülkelerindeki insanlarına, bizden medet bekleyen insanlarına yardım eden bir ülke yine en kısa zamanda hep birlikte gerçekleştireceğiz ve olacağız. Ve bunu beraber sağlayacağız. Allah bizi sizlere mahcup etmesin inşallah. Bizi gelecek nesillerimize de mahcup etmesin ki onlara güvenli ve güçlü bir ülke hep beraber bırakalım. Sabrınıza minnettarız. Tevekkülünüze minnettarız. Kardeşliğinize minnettarız. Kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın her birinize Ramazan dilekleri var. Her birinize muhabbetleri var. Her birinize tekrar geçmiş olsun dilekleri var. Allah razı olsun. Nice Ramazanlarda buluşmak dileğiyle. Lillahi Teala'l Fatiha.